Mermak C N C'den herkese merhaba. Bugün sizlere J S S marka A S T serisi servo motor ve servo sürücüyü tanıtacağız. Bağlantı şekillerini, e, ve parametre ayarlarını göstermeye çalışacağız. Öncelikle A S T ve S T serisinin farkını söyleyeyim. E, S T serisi ile A S T serisinin tek farkı enkoder tipinin değişik olması. E, A S T serisi on yedi bit bir enkodere sahipken, on yedi bit bir mutlak enkodere sahipken S T serisi, e, iki bin beş yüz P P R bir enkodere sahip, artımlı bir enkodere sahip. Arasındaki tek fark bu. E, bağlantıları şu şekilde. Servo motorumun, servo sürücümün L bir ve L iki ucuna faz ve nötr girişlerimi yapıyorum. Kablosu takım halinde geliyor. İçerisinden bir adet, e, güç kablosu, bir adet enkoder kablosu, bir adet servo motor, bir adet servo sürücü ve bir adet de pulse kablosu gelmekte. Güç kablosunun U V W uçları zaten şuradaki gördüğünüz beyaz etiketlerin üzerinde yazıyor. U yazan kabloyu soketimdeki U'ya, V yazanı V'ye, W yazanı W'ya, P yazanı da toprak bağlantısı olarak P'ye bağlıyorum. Daha sonra konnektör bire pulse kablomun girişini yaptım. Konnektör ikiye enkoder kablomun girişini yaptım. Bağlantısı bu şekilde getirdim. Servo motoruma da şu şekilde soketlerini bağladım. Bir diğeri zaten diğerine uymaz. Daha sonra ayar parametrelerine geçelim hep birlikte. Şimdi bura-, burada dört adet tuş var. En sağdaki tuş giriş tuşu, enter tuşu, set yazıyor. Onun bir yanındaki ikinci sıradaki tuş geri tuşu. Bir yanındaki aşağı tuşu, bir yanındaki yukarı tuşu. Üzerlerinde yazıyor zaten. Hemen geri yaparak üçüncü tuştan, soldaki üçüncü tuştan bir daha geriye basıyorum. D'ye geldim. Yukarı tuşuyla P'ye geliyorum. Set tuşuyla, giriş tuşuyla giriş yaptım. Öncelikle bunlarda kontrol etmem gereken ilk şey motor kodu doğru mu? İçerisinde kutucuğunda, kutusunda çıkan kitapçığın en arka sayfasında motor kodları yazmakta.
Buradan motor kodumu, e, karşılık gelen değeri buradaki sıfır sıfır iki parametresine giriş yapacağım. On, ondan önce P sıfır sıfıra geleceğim. Burayı üç yüz seksen beş yapacağım. Motor kodumu buraya girebilmem için bu değeri önce üç yüz seksen beş yapıp Enter yapmam lazım. Daha sonra geri tuşuyla çıkıyorum. P sıfır sıfır ikiye geldim. Enter dedim. Kitapçığımda kontrol ettiğimde bu servo motora dört yüz watt A S T serisi şuradaki motor koduma uyan karşılık gelen motor kodu ikiymiş. Ben bunun girişini yapıyorum. Enter dedim. Şöyle en sağdaki tuşla giriş yaptım. Geri yaptım. Tekrar geri yapıyorum. Bir daha P'ye geldim. P yalnız kaldı burada. Yukarı tuşuyla E'ye geldim. Enter tuşuyla en sağdaki tuşla şu tuşla giriş yaptım. Yukarı ok tuşuyla burayı defe getirdim. Daha sonra bu en sağdaki Enter set tuşu. Buna uzun süre basıyorum. Ta ki ekranda done yazana kadar. Done yazdı, bıraktım. Servo motorumun enerjisini kesmem gerek. Enerjiyi kestim. Motor kodumu hafızasına aldı. Ekran sönene kadar bekliyorum. Ekranım söndü. Tekrar enerjimi verdim. Aslında çok basit ayar parametreleri var. Sadece dişli molekül ve dişli paydasını ayarlayacağız. Yani servomuzun kaç pulse olmasını istediğimizi ayarlayacağız. Daha sonra isterseniz dahili run yapabilirsiniz parametreyle. Hazır hale getirirsiniz. İsterseniz de e, şuradaki pulse kablosundaki pinler yardımıyla da e, G N D vererek run yapabilirsiniz. Ayarlarına geçelim. Tekrar geri yaptım. İkinci tuşla. Bir daha geri yapıyorum. Daha sonra P'ye geldim. Enter dedim. sıfır yirmi dokuz numaralı parametreye geleceğim. Tekrar Enter yapıyorum. yirmi dokuz. Bu elektronik dişli molekülü. Şimdi bunu basit bir yöntemi var. Burayı yüz yapıyoruz.
Sabit kalıyor. Enter yaptım. Geri tuşuyla geri yaptım. Sonra otuza geldim. Enter yaptım. Bu da elektronik dişli paydası. Ben burayı yirmi dokuz yüz yaptığım için burayı on ayarlarsam benim servom bin pulse olur. Burayı sekiz ayarlarsam benim servom sekiz yüz pulse olur. İkisini birbiriyle çarpıyor aslında. Burayı on altı ayarlarsam benim servom bin altı yüz pulse olur. Pulse ayarlanmış olur daha doğrusu. Enter dedim. bin pulse ayarladım ben servomu. Daha sonra bir de şu parametre var. Hemen run yapmadan önce bunu da anlatayım. Servo motorumuzun yönü ters dönüyorsa, yani istediğimiz yönde dönmüyorsa, ee, sıfır otuz altı parametresini sıfır ise bir, bir ise sıfır yaparak servo motorumuzun yönünü değiştirebiliriz. Tabi her ayar yaptığımızda da bir ince detay var. Orayı şimdi anlatacağım. Servoyu run yaptıktan sonra anlatayım. P sıfır doksan sekize geldim. Set tuşuyla giriş yaptım. Burayı bir yaptım. Enter yaptım. Servomdan bir çınlama sesi geliyor. Şu an run oldu. Zaten şurada da çıktı. Geri yaptım. Geri yaptım. Geri yaptım. P yalnız kaldı. Buradan yukarı tuşla E'ye geliyorum. E'yi set'e getiriyorum. Ve set tuşuna uzun süre ta ki done yazana kadar basılı tutuyorum. Her ayar yaptığımda, her ayar değişikliği yaptığımda kaydetmesi için burayı bu şekilde E'yi set yapıp done yazana kadar bekleyip daha sonra servo motorun enerjisini kesip geri açmam gerekiyor. Bunu yapmazsanız servonuzu kapattığınız zaman yaptığınız tüm ayarlar geri silinir. Ekranım söndü. Tekrar taktım ve R sıfırım geldi. İnce detay ayarlar var geri kalan kısımlarda. P sıfır sıfır beş parametresi. Bu parametreyi gelelim hemen. P sıfır sıfıra geldim. sıfır sıfır beş. Orijinal değeri elliymiş. Bu parametreyi artırarak servo motorun mekanik sertliğini artırabilirsiniz. Ee, çok yüksek değer ayarlanırsa motor mekanik rezonans üretir ve titreşime, titreşim meydana gelir. Bu da istenmeyen bir durum. Ee, bunu kısım kısım artırarak deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz.
Bir geri yapalım. P sıfır sıfır altı. Bu parametrede de yük, at-, yük ataleti büyükse bu parametreyi artırabilirsiniz. E, stabilite artacaktır. Tabi bunu da deneme yanılma yoluyla ufak ufak artırarak deneyebilirsiniz. P sıfır sıfır yedi giriş yaptım. Bu parametrede de titreşim veya motor gürültüsü varsa e, bu parametreyi artırarak bunun önüne geçebilirsiniz. Yine kısım kısım artırarak. Geri yaptım. P sıfır sıfır dokuza geldim. Pozisyon döngüsü orantısal kazanç ayarıymış bu parametre. Bu parametreyi artırarak pozisyon hassasiyeti, hassasiyetini artırabilirsiniz. Ee, yani pozisyonlarda hassas bir değer elde edemiyorsanız bu parametreyi artırarak özellikle e, X ve Y ekseninde C N C kullananlar için iki eksen aynı anda hareket ettiğinde e, dairesel hareketler yerine ya da bir elips çıkarıyorsa, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, e, bir daire çizmek istiyorsunuz bir router'da, daireniz elips çıkıyor. Bu parametreyi yükselterek o hassasiyeti artırarak daireyi elde edebilirsiniz. Geri yaptım hemen. P sıfır on dokuz. Bu parametre de motorun hız algılamasındaki ani değişiklikleri azaltmak için kullanılıyor. Bu parametreyi yükselterek motorunuzdaki e, hız algılamasının ani değişikliklerini engelleyebilirsiniz. Ayarları bu şekilde. Herhangi bir ekstra ayarı yok. Zaten kitapçığı çıkıyor içerisinde. Ekstra bir işlem yapacaklar inceleyebilir. Motorun dönüşüne bakalım. Hatta şunu çıkarayım. Daha net görüntü. Bu da bu şekilde. Çalışması bu şekilde. Hızını da artıralım biraz hatta.